Evet, hepinize tekrar selamlar arkadaşlar. Ee, orak zamanı geldi. Artık arpaları biçiyoruz. Burası kırk bir tarla. Ama o yağan, hani Türkiye'de bir yağış oldu ya bir hafta falan. O yağan yağmurlardan dolayı yani tav bayağı iyi. Ee, güzel de çit oluyor. Bayağı güzel çit oluyor. Toprağın tavını kaçırmadan çitleri sürelim dedik. Hemen size pulluktan bahsedeyim. Ya bilenler illaki var da bilmeyenler için bahsedeceğim. Pulluk Alpler. Dörtlü on altılı. Yani on altıya ayarlı. Normalde silleleri on iki inç. Kendisi on altıya ayarlı. Pulluğun ayarını da şöyle hemen üstün şöyle bir bahsedeyim. Elimdeki cemek. Bunu tekerin şurasına dokunduruyorum. Şöyle elimi de koyarak, evet. Aynı şekilde burayı da ölçüyorum. Burası da tam ölçemedim. Tam geliyor. Yani bu şekilde pulluğun ayarı da böyle. Zaten onu orta kolun dümdüz olmasından bir de e, pulluğun ortasının şekille beraber tam denk gelmesinden, karşı karşıya gelmesini anlayabilirsiniz. Bunu yerine koyalım. Bir de harcalanmışken şu radyatörün önündeki şu kapama bir takayım. Terliklerimi gördünüz mü? Nasıl güzel duruyor. yüz yıllık terlik oldu o kadar. Şaka, geçen sene aldım. O rüzgar bayağı esiyor. Tekerimi izleyelim. Hava ayrılmış gördüğünüz gibi. Bazen ağırlıkta Evet, motorun içine geçtik. Hemen de ya bu direksiyonun bir de şeyi bir geri alayım bir saniye. Şöyle en geride olsun. Şunu da biraz indireyim de güneş gelmesin tam. Kameranın açısı da iyidir inşallah. Şu gözlüğümü çıkartamayacağım maalesef. Göz, gözlüğümü çıkartamayacağım. Ne kadar tipsiz de olsak bu benim sorunum. Şu pulluğu bir daha ayarlayayım. Piston bazen salıyor niyeyse. Gördün mü? Salmış yine. Geri indireyim. İleriye aldım. Vitesim düz birde. Terliklerim her zamanki gibi. Verdik ayarı elli yediden. Devam. Derinliğim derinliğim bu şekilde. Gör, göründü mü? Görünmüştür herhalde.
Yani çit güzel oluyor. Bayağı güzel oluyor çit. Yani zamanında o yağmurlar gerçekten işe yaradı yani. Bizi kurtardı işin gerçeği o yağmurlar. Allah'a şükürler olsun. Ee, ayçiçeği, mısır, pancar, soğan, diğer bütün yeşil mahsul, patates falan hepsine ilaç gibi geldi. Yani aşırı kurak geçiyordu bu yıl. Nasıl bir yıl ben anlamadım. Ya suladığımız yerler bile kurudu. Bak bu tarlayı mesela suladık, yağmurlama yaptık. Ha suyu biraz geç kalmıştı. Ekin zaten gitmişti. Onu da ne zaman yaptık yağmurlamasını da söyleyeyim. Bu sene Ramazan'ın arifesinde geldik. Yağmurlamayı kurduk. Çalıştırdık. Tamburlu yağmurlamalı yağmurlamayı çalıştırdık. Ramazan ayı girdi. Sahurumuzu yaptık. Sahurdan sonra da tekrar tarlaya geldik. Yağmurlama bitti. Yani o zaman yaptık. Ee, şöyle söyleyeyim, arpa baştan sürdü. Geç kaldık yağmurlamada. Hiç yağmur da yağmadı. Bu sene Nisan ayında, Mart ayında ya harbi yağmur hiç yağmadı. Yani bizim bu Merzifon için böyle. Ama hani diğer illerde nasıl, ilçelerde nasıl ondan pek bilgim yok tabi. Bayağı kurak geçiyor. Yani bu iki bin yirmi yılı her açıdan, ya her açıdan kötü bir yıl. Büyük sıkıntılı bir yıl geçti. Şu pulluğumuzu da çevirelim. Alayın dibinde de kayıt yapıyoruz. İnşallah sıkıntı olmaz. Kameranın açısı nasıl acaba? İnşallah iyidir. Keşke şu direksiyonu şuradan yukarıya doğru kaldırma ayarı olsaydı. Ya şimdi farklı bir konu. Bu tarla bir üçgen bir tarla. Şu şekilde duruyor. Aynen şu şekilde bir tarla. Bir sınırı böyle, bir sınırı düz. Tam da üçgen denilmez ama. Ama gene de üçgen bir tarla. Ya şöyle bir sıkıntısı oluyor. Tarlada üç tane yastık başı oluyor. Bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda, bir tanesi de şöyle kalan, çap kalan sınırında yastık başı oluyor. Bu çit sürerken, ekerken, biçerken tabii çok fazla bir şey olmuyor ama yani bir de şöyle düşünün, buralara mümkün olsa da yeşil mahsul ekseniz, yani bunun çapası ayrı bir dert. Traktör çapası vurursanız, yağmurlamayı dizmesi ayrı bir dert. Ayrı bir dert çünkü gübre atarken de sıkıntı. Borunun üstünden atlamak zorunda kalacaksınız.
Her açıdan büyük sıkıntı yani. İlaç yaparken sıkıntı, gübre atarken sıkıntı, çapa vururken sıkıntı, hasat ederken sıkıntı, yeşil mahsulü. Hani soğan ektiğinizi düşünün, soğan hasat makinesiyle hasat ederken de büyük sıkıntı. Maalesef her açıdan sıkıntı. Ha, tarla dediğin dört köşe olacak. İyi bir tarla olacak. Bizim buraların toprağı gibi olmayacak mesela. Bizim buraların toprağı çorak. Bizim buralara yani istediğin kadar su ver, toprak çorak abi, toprak verimsiz ha, bunda bizim suçumuz yok. İlla ki bizim suçumuz var sürekli çünkü e, sanayi gübresi, sanayi gübresi, sanayi gübresi, kompoze gübreler falan toprağımızı biz çoraklaştırıyoruz. Yani organik gübreyi çatmıyoruz. Hayvansal gübre atamıyoruz. Onun için suç bizde. Şimdi diyeceksiniz ki atamıyoruz diyorsun ama adam karşı tavuk kemresi döktürmüş. O tarlanın sahibi döktürmüş. Ama o tavuk kemresini döktürüp serip bir de sulamazsa o zaman büyük sıkıntı. Azıcık geri gelelim. Normalde kanala haftada bir video atıyordum. Yani en az bir video atıyordum. Bir ara bunu epey böyle kendime hani bir şart koştum yani haftada en az bir video. Ya bizimki hani diğer masa başında oturanlar gibi böyle bilgisayar başında video çekenler gibi değil. Hani canı sıkıldıkça bir video çıkartamıyor. Bizim video çıkartmamız için tarlada iş olması lazım. Ve iş görürken de video çekmenin size engel olmaması lazım. Hani video çekme engel olursa e, videoyu çekemiyorsunuz. Onun için e, düzenli olarak video atamadım. Biraz boşladık işin gerçeği. İşten güçten kaynaklı. Mesela Reygras'a yağmurlama yaptık. Onun videosunu çekemedim. Ondan sonra Reygras'ı hasat ettik. Dün değil ondan önceki gün Reygras'ı biçtik. Ee, onun videosunu da çekemedim. Bunların hepsi video konusu olabilecek şeylerdi. Neyse balya yapmayı belki çekerim. Yani çekmek isterim deyip ee, eğer uygun olursa ortam tabii.
Uygun olursa çekelim. Niye çekmeyeyim? Bu arada güneş gözüme kötü geliyor da kamerayı, kameranın kayıt kalitesini nasıl etkiliyor onu tam bilemiyorum yani. Eğer cam böyle parlıyorsa falan babam arıyor.